Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu patik ipleriyle yapılan çok kolay ve hızlı bir şekilde ilerleyen bir tığ işi patik modeli göstereceğim. Bunun için bu şekilde 2 milimlik bir tığ kullanacağım. Dediğim gibi normal patik ipi. Şöyle ilmek yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektikten sonra ilk yaptığım zincirin içerisine tığımı girdiriyorum ve bir halka oluşturuyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum ve halkanın içerisinden bu şekilde trabzan yapıyorum. Şöyle zincirle beraber 13 tane trabzan olana kadar devam edelim. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane trabzanımı yaptıktan sonra şöyle zincirin tepesine tığımı girdiriyorum ve kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Bakın aynı zincirin tepesine bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığın başına doluyorum. Hemen yanındakini atlamayalım. Çünkü burada bir çekilme yapıyor. İster istemez buradaki trabzanın tepesi kayboluyor. Hemen yanından geçiyor biliyoruz. O zaman adedimiz değişir. Buna dikkat edelim. Şimdi her trabzan tepesine ikişer tane trabzan yaparak bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 tane trabzanımız oldu. Yine zincirin tepesine tığımı girdiriyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Buraya değil hemen yanındakine çift yapıyorum. Aynı yere 2 tane trabzan yaptım. Daha sonra hemen yanındakine tek yapıyorum. Yani bu sıramızda bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz. Bir tek bir çift. Aynı yere bir tane daha.
Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da toplamda 39 tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi yine hemen zincirin tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu sefer bakın şurayı atlamayalım. Şöyle 1, 2, 3 tane tek, bir tane çift. 3 tek, 3 tane tek, bir tane çift. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bu sıramızda tamamladık. Bu sıramızda da toplamda 48 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. 48 tane ilmek benim için şu anda yeterli. Onun için şimdi artırma yapmadan her trabzan üzerine birer tane trabzan yaparak devam edeceğim. Yine 3 zincir çekiyorum ve hemen yanındaki trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu şekilde her trabzana trabzan yaparak 3 sıra daha yapalım. 4 sıra artırma yaptık. 3 sırada artırma yapmadan ilerleyelim. Evet arkadaşlar, patiğimizi bu şekilde tamamladık. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yapmış olduk toplamda. Buradaki kapatma işlemi de yaptıktan sonra 1-2 zincir çekiyorum ve ipimi bu şekilde kesiyorum. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Ben krem kullandım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şöyle şuradan şöyle 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncüsüne bu aradaki ipleri de alıp gizleyerek şu şekilde tığımın üzerine alıyorum. İpimi sabitliyorum. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Hemen yanındaki trabzana tığımı girdirip sadece 2 ilmeğimi alıyorum. Tığımda 2 ilmeğim oldu. Sonra tığın başına doluyorum tekrar. Yanındaki trabzana geçiyorum. Buradan da yine 2 tanesini çıkartıyorum. 3 ilmeğim oldu. Yanından yine ilmeğimi çıkartıyorum.
2 ilmeği aldım. Yani trabzanın yarısını yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha 6. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Altının katları üzerine kurulacak. Biz 48 ilmeğimizi bu şekilde böldük. 8 tane bu şekilde motifimiz çıkacak. Bir de modelimiz şu şekilde baştan göstereyim. Bu model biraz daha toparlayan bir model arkadaşlar. Onun için burayı isterseniz bir tık kalın tığ numarasıyla yapabilirsiniz veya yaparken de elinizi biraz serbest bırakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir zincir çekmiş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dediğim gibi böyle serbest bol bir zincir çektim. Tığın başına doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine yine şöyle ikili trabzanın yarısını yapıyorum. Hemen yanından diğerine, üçüncüsünü. Bakın ilk başlangıçta fark ettiyseniz burada 3 tane ilmeğimiz vardı. Altta 3 tane, yukarıda da 3 tane ilmeğimiz vardı. Ama bu sadece başlangıç için geçerli. Diğer devamında bu tığımızdaki ilmek sayısı 7 olacak. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7. Hepsini birden topluyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan, pardon zincir çekiyorum. Tekrar tığın başına doluyorum. Hemen yanından şöyle ilmeğin yarısını, diğerinin yarısını bu şekilde 6 tanesini yarım trabzan olarak yapıyorum. Sonra hepsini birden topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. 8 tane bu motifimizden olacak. Evet arkadaşlar, bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane motifimiz oldu. Bakın son motifte de şimdi şöyle tığın başına doladım. 1, 2, 3, bakın şu zincirin içerisine alıyorum. 4, 5 ve 6. Sonra hepsini birden topluyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Ve buradaki topladığım yere kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bu şekilde. Sonra şu zincirin ortasına geleceğiz. Buraya gelebilmek için de yine kaydırma tekniğiyle dördüncü zincirimize geçiyoruz. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum ve buraya trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3, 4, 5, 6. Herhangi bir işlem yapmadan tığın başına doluyorum. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımı yaptım. Yine tığın başına doluyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Dördüncüsüne tığımı girdirdim. Ve aynı şekilde 6 tane trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda böyle tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi yine birleştirme yapacağız. Şöyle alttaki zincirden, ikinci zincirden birleştiriyorum ben. Bu şekilde kaydırarak birleştirdim ve bir iki zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi bakın şöyle şurası arka kısmına denk gelsin diye şöyle kaydırmalı bir şekilde renk geçişlerini yapmak istiyorum. Şimdi ipimizi önce ilmek yapıyoruz. Burada şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın burada 6 tane trabzanımız vardı. Bu 6 trabzandan şöyle 1, 2, 3, 4. Dördüncüsüne <clears throat> şöyle sık iğne yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyorum. Sık iğne yaptığım için bir zincir çektim. Kaydırma tekniğiyle birleştirseydim 2 zincir çekecektim. Şimdi tığın başına doladım. Şuradan bakın burası 1, 2, 3 oluyor. Yani 6 trabzanın yarısını bu taraftan alıyoruz. Diğer 3 tanesini de yarısını da buradan alıyoruz. Şimdi tığın başına doladım. Şuradaki tekniğin aynısını yapacağız. Şöyle trabzanın yarısını Ördüm. Sonra diğer yarısını bakın yan tarafa, yandaki motife geçtim. Yine yarısını, bakın 1 2 3 4 5 6 tane oldu. Hepsini aynı anda topluyorum. Yine bol olarak zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Tığın başına doladım. Hemen yanına trabzan yarısı 1 2 3. Buradaki zincire yapıyorum. Pardon, tığın başına doluyorum. Sonra bu şekilde 1 2 3 4 5 6 tane oldu. Yine bunların hepsini aynı anda topluyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 4 5 6 7. Bu şekilde diğer motiflerimizi de yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. 7 tane zincir çektikten sonra bakın şuradan birleştirme noktasından kaydırma tekniğiyle ipimi sabitliyorum. Daha sonra ortadaki zincire denk gelmek için yine kaydırma tekniğiyle dördüncü zincire geleceğim. Bu şekilde 1 2 3. Evet arkadaşlar, zincirimizi çektikten sonra yine aynı yere 1 zincirle beraber 3 4 5 6 6 trabzanımızı yapıyoruz. Yine tığın başına bu şekilde dolayarak 1 2 3 4. zincirin içerisine yine 6 tane trabzan yapıyoruz. Yine tığın başına doluyoruz. 1 2 3 4.'ye yine trabzan yapıyoruz. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayalım. Gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızda bu şekilde bitirdim ben. Şöyle ipimi kestim, sabitledikten sonra şimdi yine krem rengimle buradaki işlemin aynısını, yani buraya yaptığımızın aynısını tekrarlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın sıramızı bu şekilde tamamladık. Böyle 3 renk olarak çalışmış olduk. Yani 3 sıra renklerimizden çalışmış olduk. Sizler dilerseniz burayı farklı renkleri rengarenk olarak uygulayabilirsiniz. Şöyle bakın, şurası patiğimizin alt kısmına denk gelecek. Burayı da yine arkaya verdim. Şimdi ön tarafta sadece bir tane motif bırakıyoruz. Diğerini her tarafını trabzan olarak öreceğiz. Önce ipimizi ilmek yapıyoruz. Daha sonra bakın şu ortadaki motifimizi bırakıyoruz. Buradaki trabzan değil, hemen yanındaki trabzana ipimizi sabitliyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki trabzana sırayla her trabzanın üzerine trabzan yaparak ayak ve yan kısımlarını bu şekilde topuk kısımlarını trabzan olarak devam ettireceğiz. Bu şekilde şöyle dönüp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle ortada bir motifimizi bıraktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurasıyla beraber 7 tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Yani 7 tane trabzanı bırakmış olduk. Olmuş oldu dedim. Şimdi 3 tane zincir çektikten sonra bakın şuradaki trabzanın boşluğu buraya değil hemen yanındakine bu şekilde trabzan yapıyoruz. Eğer buraya yaparsanız artırma olur ve patiğinizin bu yan tarafı yamuk olur. Buna dikkat edelim. Şimdi bu şekilde her trabzanın üzerine trabzan yaparak sıra sonuna bir gelelim. Bakın sıra sonuna geldiğimizde şöyle iki tane trabzanımız var burada. Şu şekilde. Şimdi buradaki sabit trabzanın üzerine yine trabzanımızı yapıyoruz. Sonunda zincir var. Bu zincirin de içerisinden bu şekilde tığımızı girdiriyoruz ve burası kenarları düzgün oluyor. Şimdi yine 3 tane zincir çektik, çevirdik. Buraya değil hemen yanındakine yine trabzan olarak yapıyoruz. Ben bu patiğimi 36-37 numara için yaptım. Onun için biraz küçük oldu. Yani elimi biraz sıkı tutmaya çalıştım aslında. Aynı numaralarda farklı tığ kullanarak veya birazcık gevşek olarak, bol olarak ördüğünüz zaman 38-37 ayak numarasında olacaktır. Dediğim gibi ben biraz daha küçük olsun diye uğraştım. Onun için eğer farklı numaralarda yapacaksanız buraları biraz dediğim gibi toplayan bir model. Onun için bol bol yapmanız gerekiyor. Farklı numaralar yapacaksanız burada şimdi ben 10 tane yapacağım. Sizler 11 tane yapıp üzerine topuk kısmını ilave edebilirsiniz. Şimdi ben burayı 10 trabzan yapana kadar devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bu kısmı da tamamladım. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Hani topun kavisli kısmını yapabilmek için burada bir kesme yapmamız gerekiyor. Onun için de şöyle ayarlıyoruz. Şuradan tam 6 tane trabzan kalacak şekilde trabzanlarımızı şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane bu tarafta bıraktım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane burada bıraktım ve ortada 6 tane bu şekilde trabzanım kalmış oldu. Onun için hani bir trabzandan bir şey olmaz. Onun için 17 18 olması fark etmez sayılarımızın. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 diyerek 18 tane trabzanımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın burada 18 tane trabzanımızı bıraktık. Şimdi bu ortadaki 6 tane trabzanımıza sık iğne yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesine sık iğne yaptıktan sonra geriye kalan 17 tane trabzanımızın üzerine yine trabzan olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. 17 trabzanımızı yaptık. Tekrardan çeviriyoruz. 1, 2, 3 zincir, tığın başına doluyoruz. Hemen yanındaki trabzana yine trabzan olarak devam ediyoruz. 17 tane trabzan yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın 17 tane trabzanımızı yaptık. Ortadaki 6 tane sık iğnenin üzerine eksiltme yapacağız. Onun için bakın şöyle tığın başına dolamadan tığımı girdirdim, çıkarttım. Hemen yanındakine tığımı girdirdim, çıkarttım ve 3 ilmeği aynı anda topluyorum. Sonra yine 1, 2 ilmek çıkarttım. 3'ünü aynı anda topluyorum. Yine 1, 2 ilmek çıkarttım. 3'ünü aynı anda topluyorum. Sonra tığın başına doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın üzerine trabzan olarak devam ediyorum. Bu şekilde buradaki sıramızda tekraren bu sırayı bitirelim. Tekrar bu tarafa gelelim. Şu orta kısmının son sırasını göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ortada 3 tane ilmeğimizde şöyle üçünü tek tek ilmek halinde alıyoruz. Şöyle ve tığımızdakiyle beraber hepsini aynı anda topluyoruz. Tığın başına doluyoruz. Yine trabzanımıza devam ediyoruz. Burası dediğim gibi topuğun hani sivri bir şekilde olmaması için, kavisli olabilmesi için yaptığımız bir işlem. Dilerseniz hani bu zor geliyorsa düz olaraktan da hani tamamen katlayıp dikebilirsiniz. Tığ işiyle sık iğne yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi burayı tamamlayıp gelelim. Şimdi sıramı tamamladım. Şöyle bakın, topumuzun bir saniye şu oval kısmı bu şekilde oldu. Düzeltebilirsem tabii şöyle bakın. Şöyle yuvarlak topuk şeklinde oldu. Şimdi burası tabii patiğimizin ön kısmı. Şimdi arka taraftan birleştirme işlemi yapacağız. Şöyle patiğimizin yönünü ters çeviriyoruz. Şu şekilde ilmekler birbirine bakacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi ben şuradaki kenar zincir nerede? Bakalım. Şurası. Tığımı girdirdim ve şöyle ilmeğimi kaydırdım. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bu taraftaki şu ilmeği alacağım. Buradan da beden taraftan olan yere de şu ilmeği alacağım. Yani karşılıklı gelen ilmekleri alaraktan birleştirme işlemini yapacağım. Şu ilmeğim biraz uzun geldi. Biraz daraltıyorum. Sonra kaydırma tekniği yapıyorum. Patiğimizin ters yeri, tersinden yapıyorum ben bunu. Dilerseniz ön tarafından da yapabilirsiniz. Şöyle bakın, şu ilmeği tek olarak alıyorum. Karşıdan da ilmeğimi tek olarak aldım ve kaydırıyorum. Kaydıramadım. Tekrardan şöyle yaptım. Tekrar bütün ilmekleri bu şekilde teker teker alarak birleştiriyorum. Arkası çok güzel duruyor. Ayağı da rahatsız etmiyor bu yaptığım teknik. Dilerseniz sizler bu şekilde dikebilirsiniz.
Bakın şöyle oluyor. Düz bir görüntü oluşmuş oluyor. Bunu sonuna kadar yapalım. Sonra ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle düzelttim. Alttan da ipimi gizledim. Bu şekilde birleştirme işlemini yaptım. Dediğim gibi burası tamamen düz oluyor. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Sizler dilediğiniz teknikleri uygulayabilirsiniz. Şimdi kenar tığlamasını göstereceğim. Önce ipimi ilmek yapıyorum. Daha sonra şöyle tam topuk kısmından tığımı girdiriyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere yine trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane oldu. Bakın şuradaki bir trabzan atlıyorum. Hemen yanındakini sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane oluyor. Bir tanesini atlıyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 trabzan. Buraya atlayıp diğerine sık iğne. Buraya kadar bir gelelim. Bakın şöyle ilerledim. Tam ön kısma şöyle geldim. Şimdi buradaki sabitleme yerini tam şuraya yapıyorum. Krem olan rengime yaptım. Yine 1, 2, 3 zincir, aynı yere 2 tane trabzan. Sonra bakın şurada 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir, 2 trabzan, 1, 2 tane atlıyorum. Bu şekilde sonra 1, 2, 3 zincir, aynı yere 2 trabzan ve burayı bakın bu iki tanesini atlıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Bu şekilde kenar tığlamamızı yapıp bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım ben kenar tığlamasını. Buradan bu şekilde sabitleyip arkadan ipimi gizledim. Böyle oldu. Dediğim gibi 36-37 numara için çalıştım ben. Sizler ona göre elinizin yapısına göre, tığınızın numarasına, ipinizin kalınlığına göre bunu ayarlayabilirsiniz. 38-39 numaralara kadar. Yani sadece şuradaki bir sayıyı mesela 39-38 numara yapıyorsanız buradaki bir sayıyı bir sıra fazla yapabilirsiniz. Buradaki sırayı da isterseniz iki sıra fazla olarak yapabilirsiniz. Genişliğini de hani yüksekliğini de dilerseniz buraya iki sıra olarak trabzan çalışabilirsiniz. Bu şekilde Dediğim gibi 36-37 numara olduğu için manken ayağıma küçük gelir diye şöyle göstermek istiyorum. Ayakta duruşu bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yani böyle dantel deseni gibi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.